Yetişkin yaş grubunda perkütan VSD kapatılması rutin bir işlemdir. Seçilmiş olgularda uzun dönem sonuçları oldukça iyidir. Burada bir musküler VSD örneği görüyoruz. Altılık cihazla kapatılma loop yapıldıktan sonra denenmiş. Daha sonra sağ taraftan cihaz bırakılıyor. Her iki tarafta açılmış. Geriye çekilmesi noktasında hastanın da hareketiyle cihazın sol diski açılmış ancak sağ diski açılmadan cihaz bırakıldığı için device embolize oluyor ve embolizasyon için gittiği nokta burada görüyorsunuz. Gittiği nokta abdominal aorta. Bu aşamadan sonra yapılması gereken açık cerrahi ile çıkarılması veya snare. Snare başarılı olmaması üzerine son çare olarak cihazın aynı vidayla vidalanıp geri çıkarıldığını görüyoruz. Aynı cihazı tekrar aynı yere ve bu sefer daha bir dikkatli bir şekilde hastanın da nefes alması da tutularak cihaz başarılı bir şekilde yerleştirildi ve hasta taburcu edildi. Burada görüldüğü gibi perkütan VSD kapatılması hakikaten çok güzel bir işlemdir. Komplikasyonların da yönetilmesini bilmek gerekir. Uzun dönem sonuçları mükemmele yakındır. Hepinize saygılarımı sunuyorum.